Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'tan doksan dokuz Fail isimli Squid Game oyununu oynuyoruz.
Squid Game köprü oyunu arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim.
Ya pek bilmeyen yoktur ama şöyle cam köprüler var. O köprülerin üstünden atlaya atlaya gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar ben de böyle burada telefondan oynuyorum.
Şu da şu da e, gördüğünüz üzere kardeşim Ahmet Yasir yazıyor üstünde. E, bu da gördüğünüz gibi benim.
Benim
E, şimdi tamam. Oyuna başlayalım arkadaşlar. Şimdi oyunu bilmeyenler için söyleyeyim. Squid Game'de cam köprü diye bir oyun var bilenler için. Ee, burada e, bunu atlarsak kazanıyoruz. Bunu atlarsak fail oluyoruz ve e, düşüyoruz aşağıya. E, burada da bir hediye paketi var. Açalım.
Hadi gel. Ben açayım.
Şöyle davet gönderiyorum. E, sonra tekrar buna tıklıyorum. Kilidini aç deyince arkadaşlar tekrar bu geliyor. Bazen böyle hata veriyor. Böyle bir iki kere yapıyorum. Açmamışım demek ki. Bir iki tane daha davet edeyim. Bazen buradan gold verebiliyor. Oldu arkadaşlar. Davet işlemi koymak için koymak bir dakika sürebilir diyor. Sonra bir daha tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Bir daha tıklıyorum. Niye olmuyor?
Evet, ben de aynı şeyleri.
Neyse oyuna hadi başlayalım. Aynen verdi arkadaşlar. E, dört yüz elli e, dolar verdi.
Hadi gel.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Ah, fail oldum.
Ben bekliyorum hala.
Arkadaşlar daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun, like atın, yorumlara e, Roblox'a istediğiniz bir oyunu yazabilirsiniz. İstiyorsanız daha fazla e, bilgisayar oyunu söyleyip e, bizlere söyleyin, biz de onu oynayalım. Şimdi burasıymış. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar ben denemek istiyorum ve buraya atlıyorum. Fail olmadım arkadaşlar. Sabotaj da var. Ama sabotaj yapmak için e, Robux gerekiyor tabii ki de.
Hadi gel.
Ben de geliyorum.
Arkadaşlar eğer Robux yatırmamızı istiyorsanız abone olun, yorum yapın, bildirimleri açın ki biz YouTube'dan biraz para kazanıp o Robux'ları alabilelim.
Evet arkadaşlar.
Yani desteğinize her türlü ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben deniyorum ve fail olmadım.
Çok fazla ihtiyacımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar e, gelmeden önce de hiç oynamadık. Full video hazırlıklarını yaptık arkadaşlar. Hiç burada e, böyle burası mı burası mı diye hiç ezberlemedik. Gerçekten de fail olma ihtimalimiz bile var.
Bu arada fark ettiyseniz fark ettiyseniz ilk videomuz bu.
Arkadaşımız atladı ve fail oldu. Evet arkadaşlar, bu bizim e, bu kanalda ilk videomuz. Daha fazla kanallarımız var. Açıklamada o kanalları da belirteceğim.
Baş başa kaldık. Atla hadi.
Ah, düştüm.
Atlıyor. Atladı.
Ben arkada düştüm.
Tüh be.
Aa, bu da Robux'lu tabii ki de. Arkadaşlar siz dediğimiz dediğimiz gibi e, bize destek olarak e, bize destek olarak tabii ki de e, sizin sayenizde Robux kazanabiliriz.
Düşmedim.
Bu arkadaşımız bize yol gösterdi.
Ah, öldüm ben ya. Beni beklesene.
Arkadaşlar ben deniyorum. Acaba fail olacak mıyım? Olmadım arkadaşlar. Bu arkadaşımız gidiyor. Çok iyi gidiyor bu abi.
Öldük ya.
Oo, gitti. Ben de öldüm.
Bekliyorum seni bu arada, en baştayım. Gel. Gel. Ben çok iyi biliyorum, gel.
Ben de biliyorum, evet, birazcık ezberledim gibi. Seni bekliyorum. Biz bunları takip ediyoruz da arkadaşlar, biz de böyle gitmeye çalışacağız. İnşallah fail olmayız.
Atla artık. Hadi.
Ben atladım. Burasıymış.
Yes.
Arkadaşlar fail olmadım. Arkadaşlar bu kostümden bende de var.
Bu arada ben kostümümü değiştireceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kostümlerden bende de var. Ne, ne alacaksın? Arkadaşlar e, kardeşim de bu, bu kostümü aldı. Şu kostümü aldı.
Atlayın artık.
Ben deniyorum. İnşallah fail olmam. Olmadım arkadaşlar. Fail olmadım gerçekten. O bir yere atlamamız lazım.
Ben, ben atlıyorum. Öyle olmadı. Hadi.
Ee, burada bir arkadaşımız atladı. Arkadaşlar inşallah fail olmayız ve şu sona kadar gidip bir bin doları alırız.
Atlıyorum.
Atla.
Fail olmadım.
Fail oldum.
Ah, fail.
Ben de atlıyorum. Ben de fail oldum. Ben de fail oldum. Bir an olmadım gibi geldi ama.
Doğmak kaç Robux? Yeniden doğmak. Kaç Robux?
Ee, otuz beş.
Tamam, yetmiyor zaten. Bende on Robux var ama yetmiyor.
Ee, seni bekliyorum.
Bekliyorum.
Aa, arkadaşlar benim envanterimdekiler ne? Ha, bunlar Robux'uymuş arkadaşlar. Tabii ki de. Bu da gitti tabii ki de.
Arkadaşlar Roblox oyununda her şeyin Rob- Robux olmasından şikayetçiyseniz şu aşağıya yorum bırakın Allah aşkına. Biz de her şeyden şikayetçiyiz bu konuda.
Arkadaşlar gerçekten her şeyi böyle e, bir para birimi yapmışsınız oyunun içine göre. E, güzel yapmışsınız ama e, tek sıkıntı her şeyin Robux olması.
Neden yani? İnsanlar alamıyorlar yani.
Arkadaşlar size de bir oyun önereyim. E, Please Donate diye bir oyun Roblox'un içinde. E, bedava Roblox kazanabiliyorsunuz. Onun için Create kısmından kendi haritanıza gireceksiniz. Oradan da e, kendi istediğiniz şeyi e, fotoğrafı koyarak kendi istediğiniz Robux fiyatını belirleyerek insanlara onları satın almalarına izin verebilirsiniz. Oradan insanlar da satın aldıkça e, size de Robux geliyor. Ama e, eğer ben yaptığımda olmadı derseniz e, biri size size bağış yaptıysa eğer e, on on beş gün sonra falan geliyor o Robux.
Beni beklesene.
Ama gerçekten geliyor. E, şeyiyle geliyor. Mesela on Robux bağışladıysanız yedi Robux geliyor. E, birazını alıyor yani sizden Roblox. E, tavsiye ediyorum. Ben gerçekten bayağı e, Robux kazandım. yirmi, otuz, kırk Robux kazandım ben Please Donate oyununda.
Ben,
Arkadaşlar e, çok konuşmaktan da sesim gitti birazcık.
ben yine kostüm değiştirdim. Bakalım bilebilecek misin beni?
Arkadaşlar sona gitme, gitmeye uğraşacağız. İnşallah bu videoda da gideriz. Ben deniyorum arkadaşlar. İnşallah fail olmam. Fail oldum arkadaşlar.
Ben de en baştayım. Gel hadi.
Oy. Arkadaşlar fail olmamaya çalışıyoruz ama.
Beni beklesene.
Ah, fail oldum. Arkadaşlar ben bunda bir taktik biliyorum. Böyle e, sana size ne verirlerse koşacaksın. Avatarını değiştirsene, bu kötüymüş.
Kötü mü? Bekle o zaman.
Arkadaşlar benimle aynı avatar. Şaka mısın?
Ana.
Benimle aynı.
Aa.
Arkadaşlar o yüzden kostümü değiştiriyorum. Artık ben... Arkadaşlar bu kadar kostümü nereden buldun diyebilirsin.
En güçlü karakterim buldum.
Ben daha önceden çok oynadım bu oyunu ama haritalar değiştiği için e, benim en sevdiğim de şu.
En iyi karakterim bu.
Benim en güçlüsü bu ama en sevdiğim bu. Yani en aralarında en iyisi bu. Ama değiştireceğim ya. Şu olacağım. Arkadaşlar bu da güzel.
Beni bekle. Beni bekle. Gel.
Arkadaşlar fail olmamaya çalışıyorum.
Fail oldum.
Ben bekliyorum seni. Gideyim mi?
Git.
Gelen bir grup var bak. Oradalar.
Aslında pek o kadar beklememize de gerek yok biliyoruz. Ama beklesek iyi olur.
Gel.
Fail olmuyoruz inşallah. Bırak biraz da başkaları atlasın ya.
Ah be. Beni beklesene. Ben gelirim hemen ya.
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Roblox oyununun ismini yazın veya daha fazla başka bilgisayar oyunlarının ismini yazın. Biz oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar belki ileride de arkadaşlar eğer yüz abone olursak size söz veriyorum Stardew Valley videosu çekeceğim. E, şu bilirsiniz böyle çiftçi çiftçilik çiftçi oyun, biz çiftçiyiz böyle e, böyle tarlamız falan var. E, onu çekeceğim e, inşallah. Tabii yüz abone olursak çekeceğim.
Ben geliyorum bu arada sana. Bayağı yaklaştım.
İnşallah çekerim. Birazcık da böyle öğretici olarak çekeceğim.
Taraf göstersenize. Zıplıyor.
Ben ben de pek hatırlamıyorum. Buydu galiba. Bizim oradakiydi galiba.
Güveniyorum. Ya demin de bunu kaybetmiştim galiba.
Değilmiş. Tamam, sıkıntı yok.
Bekleyecek misin ama? Bekleme kan. Aradan düştüm ya.
Ama bunlar, bu grup giderse ben de ilerlerim. İlerlediler. İlerliyorlar. Arkadaşlar galiba bu grup şu gruba yetişip alacağız galiba parayı.
Çok kötüyüm ben ya.
Az önce ablamız e, şov yapacağım diye fail oldu.
Ya yeter ya. Çok kötüyüm arkadaşlar. Arkadaşlar iyi miyim kötü müyüm yorumlara yazın.
Arkadaşlar ilerleyen arkadaşlar ilerleyen süreçlerde e, belki bir günde Poppy Playtime videosu çekeceğim.
Yorumlarınıza kalp bırakacağım.
E, benim şu anda Steam'imde yüklü Poppy Playtime. E, sadece indireceğim. Masa üstüne indirip oynayacağım. Sadece bu kadar. Hiç oynamadım arkadaşlar şu ana kadar e, Poppy Playtime'ı. Hiç oynamadım.
Çok kötüyüm ben ya.
Bir gün yükleyip e, video çekerek oynamak istiyorum Poppy Playtime'ı.
Bence düz. Düz bence. Hadi bana güven.
Hadi e, kardeşime de güveniyorum ve ileri atlıyorum. Gerçekten de fail yemedim arkadaşlar.
Sağ taraf.
Şu an pek güvenebilir miyim bilmiyorum.
Sağ taraf. Sağ taraf.
Çünkü çok az kaldı. Harbi çok az kaldı.
Bence bana güven. Geliriz tekrardan ya. Güven bence.
Çok az kaldı.
Ben olsam güvenirdim.
sekiz tane. Sadece sekiz tane cam kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer bizi severek izliyorsanız e, ve abone olmuyorsanız lütfen e, abone olun.
Sağ taraf güzel.
Sizin desteğinize ihtiyacım var. E, ve şu alt taraftan da bir kere şöyle e, bilgisayardan izliyorsan videoyu bir kaydır. E, telefondan izliyorsan şuradan bir küçült videoyu da e, bir aşağıdan bir beğen lütfen ya. Lütfen arkadaşlar, sizin desteğinize ihtiyacım var ya.
Arkadaşlar çok uğraşıyoruz bu videolara ama hiç emeğini alamıyoruz lütfen. Atla Mami. Sağ taraf.
Sağ taraf mı?
Sağ taraf.
Tamam, sana güveniyorum hadi.
Ah be. Olsun.
Fail dedim.
Hadi. Bekliyorum seni.
Arkadaşlar sadece sekiz tane cam vardı.
Hadi hadi yapacağız bu sefer. Ay ya. Öldüm ya. Beklesene beni. Sonra
Çok yakın zaten burası. Burayı biliyorsunuz.
bilmiyorum.
Orada gelenler var zaten. Oo, arkadaşımız bayağı ilerletti bizi. Aa, ben de ona kandım gidiyordum ki çok kötü bir olay yaşandı. Düştüm. Hadi gel. Ben de gel. Ay, senin avatarın aynı olan biri de var. Bak. Ne oluyor?
Ana.
Bir benim avatarım, bir senin avatarın.
Bu adam. Aa, Charmin.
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 Evet.
Deminki adam da Charmin'di. O zaman bizi klonlayabiliyor.
Aa. Aa arkadaşlar gerçekten olabilir. Aa, çünkü az önceki adam da Charmin'di.
Hadi biz gidiyoruz hadi çabuk.
E, bu adam da Charmin. Demek ki klonlama özelliğini almış. Galiba klonlama diye bir özellik var oyunda. Çünkü arkadaşlar e, ikimizin de avatarının böyle bir, bir serverda çıkması garip birazcık.
Hadi çabuk.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi benim şu anda ismimi görmüyorsunuz.
Bayağı ilerliyoruz bize.
E, ismimi ilerleyen süreçlerde göstereceğim. E, bana gelen tüm arkadaşlık isteklerini de kabul edeceğim. Hatta ismimi şimdi vereyim. E, Roblox oynayanlar varsa bana istek atsın, kabul edeceğim. Gerçekten kabul edeceğim. İsmim e, aslında e, kırk üç alt tire otuz dört T H M A M'iydi. Ama ben değiştirdim. Muhammed Reis S C yaptım. Siz kırk üç alt tire otuz dört T H M A M yazarsanız bulursunuz.
Hadi beyler hadi, güveniyorum size. Atlasın birisi.
Kim atlıyor?
Atladı be.
Hahaha. Arkadaşlar e, böyle şöyle fake atarak e, az önceki adama e, zor ettim. Şöyle şöyle yapıyordum.
Arkadaşlar benim grup ismim de Ahmet Yasir.
Atladı o da.
Roblox ismim de Ahmet Yasir. Bana da istek atabilirsiniz.
Arkadaşlar e,
İstek atıp chatten e, abi abonenim ne olur videona çıkayım falan yazarsanız eğer gerçekten yapacağız. Bize güvenebilirsiniz.
benim ana hesabımın ve e, kardeşimin hesabının da e, linkleri açıklamada bekliyor.
Bu konuda.
Arkadaşlar inşallah şu parayı alırız. Arkadaşlar şu az, önümüzdeki grup az önce benim olduğum gruptu. Arkadaşlar şuna bakın. Buradan atlayıp ölen olmak istemezdim. Buradan atlayıp ölen olmak çok kötü bir his.
Az sonra birisi olacak.
Ama ölmeyebilir.
Atladı.
Arkadaşlar diyorsunuzdur niye mikrofon bu kadar yukarıda duruyor? Kafama kadar çıkmış değil mi? Şöyle birazcık indireyim arkadaşlar.
Sol bence. Aha gerçekten de böyle. Gerçekten gruplarımız birleşti. Düz. Düz.
Düz mü?
Yine düz. Evet. Sol.
Şu an inşallah iyidir mikrofon.
Kesin düz ama.
Arkadaşlar ses iyidir inşallah.
Atlamaya korkuyorum arkadaşlar ya.
İnşallah sesim şu anda size iyi geliyordur. Arkadaşlar şunu bitirelim, videoyu da kapatacağım. Videoyu da bitiririm artık.
Evet.
Şunu bitirelim yeter.
Tekrardan söylüyoruz arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız veya Roblox oyununu yoruma yazıp aşağıdan şu aşağıda bir tane şurada bir tane tuş var. O tuşa tıklayıp oraya yazabilirsiniz. İsterseniz oraya yazabilirsiniz. Oraya yazdıktan sonra da sizin istediğiniz oyunları oynayacağız. Ama abone olmayanların yorumlarına kalp bırakmayacağız.
Arkadaşlar şuradaki ablamıza yazık oldu. Tam şöyle atladı, sonra cam kırıldı. Aa.
Neden atladın?
Aa bilmiyordum.
O değişebiliyor.
Ana.
O yandıktan sonra değişiyor bak. Artık böyle. Bak. Ben atlıyorum ya. Ah be.
Nasıl oldu olduk.
Nazar değdi. Çok iyi gidiyorduk ama.
Kaç dakika olmuş video.
Hadi.
Dur. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şunu bitirelim, kapatacağız.
Arkadaşlar sizin için son turumuzda bitireceğiz.
Ama arkadaşlar tüm fayanslar kırılırsa videoyu kapatmak zorundayız. En baştan başlayacağız çünkü. Zor oldu.
Hayır ya. Tüm fayanslar kırıldı. Orada bekleyenler de öldü. Çok kötü. Aa, ölmediler. Hayır, ben de atladım ama yanlış oldu. Beni bekler misin?
Hadi bekliyorum.
Bunlar da değişmiş ya.
Böyle kolumu birazcık çeker misin?
Arkadaşlar inşallah sesi iyi geliyordur ya. İnşallah sesi iyi geliyordur.
Geldim. Adam bir deri bir kemik kalmış. <laughs> Esprini de böyleyse arkadaşlar.
Arkadaşlar adam kemik.
İskelet adam. Bence ilerisi ama. Neyse. Evet ilerisiymiş, doğru tahmin et.
Aa, aradan düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Aradan düşüyordum atlayacağım diye.
Ben gördüm. Çok kötüydü. Ben atlıyorum. Neyse atlamayacağım ya. Sağ atlayacaktım ama. İleriye atlayacaktım ama. Ne bileyim, güvenemedim kendime bir. Bence yapma artık.
Oo. Ama ilerlemiyorlar ki hiç.
Atladılar.
Evet.
Bence ileri. Atlıyorum.
Atla hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Atla. Yes. Fail olmadık.
Bir daha atlamayacağım. Çok korkuyorum. Videoyu kapatmamız lazım.
Arkadaşlar bir on beş dakika falan oldu galiba. Açalım. Arkadaş sol yazmış. Kim güveniyor atlıyor? Atladı ama zor oldu. Arkadaşlar ileride e, ilerleyen süreçlerde dene, e, böyle yiyecek deneme videosu gelebilir. Mesela kendi orijinal hesabımda, e, ana hesabımda e, şey yapmıştık. Çok çok e, e, F miydi?
Hayır, aradan düştüm.
Ülker Ülker Çokomel e, dene, deneme videosu çekmiştik. Onun gibi videolar da gelebilir ilerleyen süreçlerde. Left demiş abimiz. De, e, dinleyeyim mi? Dinlemedik iyi ki.
Dinleseydin tahtalı köyü oluyor olurdum.
Şunları bir help me yazalım. Arkadaşlar e, bilmeyenler için söyleyeyim, help me de e, yardım edin demek.
Bilmiyorlar. Yaptığı hareket gördün mü, böyle yapıyor.
Aga be, sizin için kendini feda etti.
Arkadaşlar e, abimize helal olsun. Allah razı olsun arkadaşlar. Son anda atladım, gördünüz mü?
Hı hı.
Son anda atlamasaydım e, ölebilirdim.
Sakın atlama, deminki gibi olmaz. Hadi bitirmemiz lazım.
Arkadaşlar çok az kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Videoyu kapatacağız.
Sadece e, on tane cam kalmış.
Kadın adı Money. Money.
E, arkadaşlar kardeşim öldüğü için en başta şu anda. E, o yüzden yeni tura başlamıyor. Çünkü bitirecek gibiyiz. Eğer bitiremezsek de aynen arkadaşlar.
Zaten videoyu bitireceğiz arkadaşlar. O yüzden başlamama gerek bile yok.
Eğer yani burada da ölürsem videoyu bitireceğiz maalesef. Bir tane oyuncu sadece e, bu baştan sonra burayı tamamlamış. Arkadaşlar göründüğüne güvenirim.
Bana güvenir misin? Sol.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi ilerle. Dur. Arkadaş ilerlemezse. Ah gelin. Yes. Tamam, atlamayacağım. Atlamayacağım.
Atlayacak, başkası gelecek. Kesin sol ya. Ben kendime güveniyorum.
Ben sana güvenmiyorum ama. Hayır, güveniyorum da şimdi ölürsem çok kötü olacak. O yüzden ee, şu an videoyu izleyenler için, sizler için arkadaşlar e, atlamıyorum. Ki bitirince de şu parayı alalım sizin için.
Hadi atla hadi. Bence olacak. Sol. Left.
Atlayana
Aa, sağ, sol değilmiş. İyi ki atlamamışsın.
bin dolar.
Bana atladılar bile.
Öleceğim. Atlayana bin dolar yazdım arkadaşlar.
yüz dolar yazdım.
Neyse yüz dolar iyidir.
Sıfırına eksik koymuş.
Tamam, yanlışlıkla yüz dolar yazmışım. Atla. Atla hadi. Topma top.
Yazsana, video çekiyorum yazsana. Video çekiyorum, kanalıma bakabilirsiniz yaz.
Video çekiyorum. Lütfen atlayın.
Destek.
Video çekiyorum. Lütfen atlayın.
Kesin böyle yazıyoruz da inanmıyorlar ha. İnanmayanlar kanalıma bakabilir yaz istersen.
Hadi öyle yap. Yaz. İnanmayanlar kanalıma bakabilir.
Gerek yok, gerek yok. Birçoğu Türk değil zaten galiba. Ben mi atlasam ya?
Bence atla. Sol.
Sağ mı sol mu?
Bu sefer sol bence. Net sol.
Emin misin?
Eminim.
Fail olmadık arkadaşlar.
Yes be. Bu sefer de sol. Bu arada kesin sol.
Jump yazalım. Atla yazdık arkadaşlar. Atla.
Bence yine sol arkadaşlar. Ben kendime inanıyorum. Bak herkes orayı gösteriyor. O tarafa gösteriyor. Bence o taraf net.
Şöyle yazalım. Jump, atla, atlamak ee, eşittir bin dolar.
Aa atladı. Dolar Türkçe ama.
Neyse. Anladım. Neyse gerek yok ya.
Bence sağ taraf ya. Bence atla bak.
Arkadaşlar ben atlamayacağım. Gerçekten atlamayacağım. Sadece bekleyeceğim. Ee, çünkü size bunu göstermek istiyorum.
Benim için.
Tamam, hangisi? İleri mi sol mu?
İleri.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Emin misin?
Eminim.
Atladım. Fail olduk arkadaşlar.
Ah be.
Arkadaşlar dediğim gibi daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara e, gel bitiriş yapacağız. E, yorumlara e, Roblox'un e, Roblox'un ismini yazınız. E, Roblox oyununun ismini yazın.
Bir dakika, kendi karakterini aç.
Aynen, kendi karakterini aç. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız istediğiniz Roblox oyununun ismini yazın. Ee, eğer Roblox istemiyorsanız da e, hangi oyun olduğunu yazın. Biz de onu oynayalım. Ee, arkadaşlar gerçekten de yorumlarınıza yanıt vereceğiz. Herkese bay bay. Ha, ben de yapayım dur. Hadi bak en başta. üç, iki, bir. Herkese bay bay. Kapatacağız şimdi.